40'ın üzerindeyseniz ve hala korkunun koruyucunuz olduğuna inanıyorsanız, size belki canınızı acıtacak bir şey söyleyeyim. Korku korumaz, hapseder ve en kötüsü, öyle ince ince yapar ki çubukların yaklaştığını fark etmezsiniz bile. Hayallerinizi güvenlik için kaç yıl daha takas etmeye razısınız? Bu kafesi ne zaman rahatlık olarak adlandırmaya karar verdiniz? Korku usta bir yalancıdır. Kendini ihtiyat, mantık, sağduyu olarak gizler ve bu gizlemenin ardına saklanarak fırsatları, hayalleri ve bir insanın hayatının tüm yıllarını çalar. Her şeyi kazanacak, her şeye sahip insanlarda bunu gördüm ama korkunun sesini dinlemeyi seçtiler. Bağırarak gelmez, fısıldar. Hazır olmadığınızı, henüz doğru zamanın olmadığını, belki yarın koşulların daha iyi olacağını fısıldar. Ama yarın gelir ve hiçbir şey değişmez. Ve bu arada hayaller bir odanın köşesinde unutulmuş çiçekler gibi solar. Korku birden öldürmez. Yavaş yavaş boğar ve bunu korkunç bir sabırla yapar. Başarı ve başarısızlığı incelemeye başladığımda insanları felç edenin para, bağlantı veya zeka olmadığını fark ettim, korku idi. Başarısızlık, yargı, reddedilme korkusu. O sese ne kadar çok kulak verirseniz o kadar güçlenir, ta ki bir hapishaneye dönüşene kadar. Parlak insanların her şeyini kaybettiklerini gördüm. Hata yüzünden değil, kararsızlıktan, asla gelmeyen mükemmel fırsatı bekleyerek. İskoçya'da fakir doğan Andrew Carnegie'yi düşünün. Şans beklemedi. Telgraflar dağıttı, gözlemledi, öğrendi ve fırsatları değerlendirdi. Korkuyu dinlemek yerine ya olursa diye sordu. Fakir bir çocuktan imparatorlukların kurucusuna gitti. Çünkü korkunun sadece bir fikir, bir gerçek olmadığını anladı. Bir iş kurmayı hayal eden bir arkadaşımı tanıyorum. Kaynakları ve fikirleri vardı ama ya başarısız olursam diye tekrarlamaya devam etti. Yıllar geçti, daha az hazır olanlar gelişti. Onları ayıran şey yetenek veya şans değildi, hareket etme cesaretiydi. Korku her zaman mantıklı görünecektir. Doğru zamanı bekle der ama doğru zaman yoktur. Yaşam bekleyenleri değil, hareket edenleri ödüllendirir. Şüpheyle, midede bir düğümle veya riskle bile hareket etmek cesaret inşa eden şeydir. Ben kendim sayısız kez başarısız oldum. Reddedilen el yazmaları, çökmüş projeler, bozulan anlaşmalar. Her ret bir ders oldu. Notlar alarak, çalışarak, düzelterek ve kavgaya geri dönerek tökezlemelerimi adımlar haline getirdim. Alexander Graham Bell gibi büyük mucitler doğru çözümü bulmadan önce birçok kez başarısız oldular. Azim kör inatçılık değildir. Başarıya ulaşana kadar her hatadan ders almaktır.
Peki her başarısızlığı somut bir adım ve hayallerimizi gömdüğümüz bir çukur haline nasıl dönüştürebilirsiniz? Benim pratik deneyimim ve incelediğim birçok insanın deneyimi basit, test edilebilir ve tekrarlanabilir bir prosedürü önerir. Önce başarısızlığı soğukkanlılıkla tanımlayın. Olayları yazın. Ne oldu? Hangi kararlar buna yol açtı? Hangi varsayımlar başarısız oldu? Ardından tam olarak 3 uygulanabilir ders çıkarın. Stratejiyle ilgili yaklaşımda neyi değiştirmeliyim? Uygulama ile ilgili hangi alışkanlığı ayarlamalıyım? Ve zihniyetle ilgili beni hangi sınırlayıcı inanç felç etti? Ardından her dersi bir hipoteze, bir son tarihi ve ölçülebilir bir başarı koşuluna sahip küçük bir deney dönüştürün. Küçük ölçekte deney yapın, veri toplayın, ayarlayın, tekrarlayın. Bu şekilde gerçek riski azaltır ve hatayı bir cümle olarak değil, bilgi olarak keşfedersiniz. 40'lı yaşlarında birikimi olan ve yatırım yapmaktan korkan bir adamı düşünün. Şimdi yapacağı bir hatanın felaket olacağını düşünerek biriktirmek için bu kadar uzun zaman aldığı dolarları kaybetmekten korkabilir. Felç etmek yerine pratik bir taktik öneriyorum. Miktarı 3 parçaya ayırmak, düşük riskli bir deney için bir pazar testi 30 gün, eğitim ve tavsiye için okuma, daha önce denemiş olanlarla konuşma ve üçüncüsü ise acil güvenlik için. Deney başarısız olursa 30 gün içinde kapatılacak ve dersler doğrudan kayıtlara geçecektir. Böylece hata kısa, ucuz ve son derece öğreticidir. Öğrenmek için evinizi riske atmanıza gerek yok. Kasıtlı olarak öğrenmeniz gerekiyor. Bu reçetenin arkasında psikolojik bir neden var. Bir insan sadece anlam çıkarmadan başarısızlık çektiğinde araştırmacıların öğrenilmiş çaresizlik olarak tanımladığı şeye benzer bir şey başlar. Kontrol edilemeyen deneyimlerin tekrarı eylemsizliği öğretir, kişi eylemlerinin dünyayı değiştirmediğini öğrenir ve denemeyi bırakır. Bu uzak bir teori değildir. Klasik deneylerde kanıtlanmış bir etkidir ve geri bildirim olmadan başarısızlığa tekrarlanan maruz kalmanın nasıl pasifliğe yol açtığını gösterir. Pratik çözüm tam tersidir. Eylem ve sonuç arasındaki bağlantıyı yeniden kuran küçük, hesaplanmış deneylerle bir kontrol duygusu kazanmak. Güvenliği kaybetme korkusu doğaldır. Ancak mutlak güvenliğin peşinde koşmak bir insanı daha düşük bir yaşamda sıkışmış halde tutar. Hesaplanmış adımlarla yönetilen güvenlik ilerleme sağlar. Tavsiyem, temelleri koruyun, geri kalanıyla deney yapın. 3 pratik örnek. 1.
Bir fırın açmak isteyen tezgah görevlisi 60 gün boyunca cumartesi günleri ekmek satar, satışları ve geri bildirimleri kaydeder. 2. Danışman olmak isteyen sekreter eski bir müşteriye sembolik bir hizmet sunar ve tanıklık ister. 3. Kariyer değiştirmekten korkan yönetici hafta sonları gece kursları ve serbest çalışma testleri yapar. Kayıplar kontrol edilir ve somut bir öğrenme vardır. Bir tuzak, birçok kişi hızlı başarısız olmayı düşünmeden başarısız olmayla karıştırır. Önemli olan her düşüşü gözden geçirmek, hatayı kaydetmek, başarısız olan hipotezi belirlemek ve ayarlamak. Düzeltmeyle tekrar etmek, başarıya giden köprüyü inşa eder. 40'ın üzerinde olup zamanın ağırlığını hissedenler için 14 günlük pratik bir meydan okuma öneriyorum. Kaçındığınız bir hata veya fırsat seçin. 7 gün içinde şu adımları izleyin. Sorunu gerçekçi bir şekilde tanımlayın, 3 ders belirleyin ve başarı için objektif kriterlere sahip 7 günlük bir deney planlayın. İkinci 7 günlük dönemde sonuçları uygulayın ve toplayın. Sonunda eski bir korkuyu gerçek bir ders ve yeni bir yöne dönüştürmüş olacaksınız. Hemen sonuç zafer olmasa bile sizi hiç denemeyenlerin önüne geçiren bir bilgi olacaktır. Eğer bir şey öğrendiysem ve başlangıçta bilmediğim için pahalıya patladıysa, bu şudur. Dürüst ve işlenmiş başarısızlıklardan oluşan taşlar tüm büyük yolları döşer. Onları görmezden gelin ve sizi gömeceklerdir. Onları kullanın, belgelendirin, ayarlayın ve ilerlemeye devam edin. Ve bugün kaybettiğinden yakınen yanınızdaki adamın öğrenmeyi tercih etmiş olsaydınız, siz olabileceğini göreceksiniz. Cesurluk seçilmiş bir adama yıldırım gibi düşmez. Küçük tekrarlanan eylemlerde dövülür, ta ki bir alışkanlık haline gelene kadar sizin bir parçası olur. Yanılmayın, cesur hissedeceğim geceyi beklemek, Ekim için mükemmel mevsimi beklemekle aynı şeydir. Ve mevsimler geçer. Harekete geçen adamı sadece hayal kuran adamdan ayıran şey bir aydınlanma anı değildir. Cesaret bir çaba olmaktan çıkıp bir refleks haline gelene kadar gün be gün alınan basit kararlar dizisidir. Şöyle düşünün, cesaret bir kastır. Çabadan kaçınırsanız atrofi olur. Günlük olarak egzersiz yaparsanız yük ne kadar küçük olursa olsun büyür. Sır, reddedemeyeceğiniz kadar küçük yüklerle başlamaktır. Zor bir cümle söyleyin, korktuğunuz bir arama yapın, reddedilme getirebilecek bir mektup gönderin. Her küçük eylem bedeninizin ve zihninizin korkuya farklı tepki vermesini öğreten bir tekrarlamadır. İlk kez bir kürsüye konuşmaya çıktığımda titremeyi açıkça hatırlıyorum. Dizlerim titriyordu, boğazım kuruyordu. Aklıma her türlü bahane geliyordu. Yine de ağzımı açtım ve ilk kelimeleri söyledim.
O ilk konuşma parlak değildi ama bana önemli bir şey öğreten bir uygulamadır. Cesaret kullandığınızda büyür. Daha sonra söylenen her kelime daha az korku ve bir sonraki için daha fazla ham maddeydi. Bu deneyim beni derinden etkiledi ve cesaretin eylemin tekrarlandığı yerde ortaya çıktığını öğretti. Peki, cesareti nasıl bir alışkanlığa dönüştürürsünüz? Herhangi bir erkek veya kadının şu anda uygulayabileceği 3 günlük uygulamaya başlayın. 2 dakikalık eylem. Her sabah korku yüzünden ertelediğiniz bir şeyi seçin ve sadece 2 dakika boyunca yapın. Arayı yapın, notu yazın, ilk adımı atın. 2 dakika cesaretin reddetmesi için çok kısadır. Günlük tekrar o ilk direnişi ivmeye dönüştürecektir. Kademeli maruz kalma. Büyük korkunuzu küçük, somut adımlara bölün. Bir iş kurmaktan korkuyorsanız evin anahtarlarını teslim etmeyin. Bir hafta sonu için bir ürün sunun, yanıtları toplayın, ayarlayın. Halk arasında konuşmaktan korkuyorsanız küçük bir gruba 5 dakika, sonra 10, sonra 20 dakika konuşarak başlayın. Aşılmış her aşama cesaret hesabınıza bir yatırımdır. Küçük zaferlerin kaydı, ne kadar küçük olursa olsun 3 günlük zaferinizi yazın. Bu kayıt, korkuya rağmen hareket ettiğinizin somut kanıtlarına sahip bir belgedir. İnsan belleği yenilgileri abartır ve zaferleri küçümser. Zaferleri kağıda dökmek bu dengeyi düzeltir. Şimdi, 40'lı yaşlarındaki insanlar için bunu pratik hale getirelim. İstikrarsızlığı kaybetmekten korkan memur, mesleki ilgi alanıyla ilgili bir gece kursuna başlayıp hafta sonları küçük bir hizmet sunabilir. Küçük bir dükkan hayal eden ev hanımı, ilk parçalarını yerel bir fuarda satmak için haftada bir sabah ayırabilir. Zam artışı yapmaya cesaret edemeyen yönetici, günde 10 dakika ayna karşısında konuşmayı pratik yapabilir ve ardından görüşmeyi planlayabilir. Tüm durumlarda sıra aynıdır. Küçük adım, kısa test, olanların kaydı, ayarlama ve yeni deneme. Ortak ve anlaşılabilir itirazlar var. Ya para kaybedersem, ya beni küçük düşürürlerse, ya çok yaşlıysam, kendinize şunu sorun. Sonunda ne daha ağır basıyor, denememenin pişmanlığı yoksa öğrenme yoluyla potansiyel olarak kurtarılabilecek bir şeyi kaybetmek mi? Hayat, korkunun felç edici etkisinin hesaplanmış bir eylemden çok daha pahalı olduğunu defalarca göstermiştir. Küçük adımlarla hareket ettiğinizde riski yönetirsiniz. Hareket etmediğinizde ise kaderinizi şansa teslim edersiniz. Bu alışkanlığı pekiştirmek için günlük bir ritüel benimseyin.
Sabah, gününüz için cesaretli niyetinizi yüksek sesle açıklayın. Örneğin, bugün korktuğum bir şeyle yüzleşeceğim gibi basit bir ifade. Ardından 2 dakika sürecek bir eylem gerçekleştirin ve akşamleyin bunu günlüğünüze yazın. Bunu 21 gün üst üste tekrarlayın ve direncin azaldığını, cesaretin bir alışkanlık olarak yerleştiğini göreceksiniz. Bu süre mistik değil, pratiktir. Tekrarlama istisnayı norm haline dönüştürür. Ayrıca kamuoyu önünde eylem tekniğini kullanın. Güvendiğiniz birine korktuğunuz bir görevi yerine getireceğinizi açıklayın. Dışsal bir taahhüt, görevin yerine getirilme olasılığını artırır. Ve başarısızlığı sonsuza dek başarısız olmakla karıştırmayın. Kamuoyu önünde deneme eylemi başarılı olmasa bile değerli bilgiler sunma ve her şeyden önce korkuyu duyarsızlaştırma eğilimindedir. Eylemi seçen erkeklerin öyküleri bu kuralı doğrular. Çalışmalarımda alıntıladığım savaş liderleri, yöneticiler ve sanayiciler cesareti beklemediler. Onu bilinçli ve tekrar tekrar seçtiler. Örneğin Ulysses S. Grant birçok insanı durduracak koşullar altında ilerledi. Çünkü korkuyu hissetmediği için değil, buna rağmen hareket etmeye karar verdiği için. Riskli durumlardaki tekrarlanan kararları tarihin hatırladığı cesareti şekillendirdi. Böyle biri günlük olarak cesaret pratiği yapmaya başladığında etkisi alanı değişir. Ve pratik bir meydan okumaya gelelim. 21 gün boyunca sabah niyeti, 2 dakikalık eylem ve akşam kaydı ritüeline bağlı kalın. Hayatınız için gerçek bir anlam ifade eden bir cesaret ölçüsü seçin. Gerekli bir mali görüşme, bir iş başvurusu, bir iş teklifi ve bunu küçük görevlere bölün. 7. günde değerlendirin, 14. günde ayarlayın, 21. günde zaten daha güçlü olan bir sonraki döngüye karar verin. 40 yaşında veya 60 yaşında olmanız fark etmez, alışkanlık yaşı yener. Bir kahraman gibi hissetmeyi beklemeyin. Kahramanlar parlak anlarda değil, tekrarlamalarda dövülür. Her tekrarlanan eylemde korku özünü kaybeder, cesaret güç kazanır. Cesareti rutininiz haline getirin ve hayatın sadece cesaretinizden daha az şey talep etmekle kalmayıp, bunun da layık olduğu fırsatlar sunmaya başladığını göreceksiniz. Şüphe, başarısızlıktan daha tehlikeli bir düşmandır. Başarısızlık en azından bize somut bir sonuç, net bir ders, analiz edilecek veriler sağlar. Ancak şüphe bizi hareketsiz bırakır. Her şeyi sorgulamak, kararları ertelemek, asla gelmeyecek bir kesinliği beklemek. Sessizce hareket eder, özgüveni aşındırır, yıllar geçene ve hayaller geride kalana kadar her adımı geciktirir.
Doğru zamanı her zaman bekleyen kadın ve erkeklerin 10 yıllarını kaybettiğini gördüm. Ve gerçek acımasızdır. Doğru bir zaman yoktur. Sadece hareket etmeye karar verdiğiniz an vardır. Kadınların seslerinin yok sayıldığı bir dünyayla yüzleşmeye cesaret eden Susan B. Anthony'yi düşünüyorum. Şüphenin yok olmasını beklemedi, garanti istemedi, izin istemedi. Toplum hayır dediğinde eylemle yanıt verdi. İmkansız görünüyordu ancak kadın hakları için savaştı ve attığı her adım, söylediği her kelime daha önce sadece sessizliğin olduğu bir alanda yer açtı. Oy birliği, onay veya kesinliği beklemiş olsaydı, adı susturulmuş seslerin kalabalığında sadece bir başkası olurdu. Şüphe, yetenekli insanları kendi yaşamlarının izleyicilerine dönüştürür ve sadece hazır olduğumuzda hareket edeceğimize inanmalarını sağlar. Gerçek şu ki, özgüven eylemden doğar. Ne kadar çok beklersek şüphe o kadar büyür ve ilerlemeyi boğar. Zafer Yasası'nı yazdığımda bekleyen hiçbir yayıncı veya okuyucu yoktu. Şüphe, ya kimse satın almazsa, dedi. Ancak hareket etme kesinliği daha büyüktü. Yazdım ve bu ardından gelen her şeyin yolunu açtı. Mutlak cesareti beklemek beni felç ederdi. 40 yaşın üzerindeyseniz zamanın nasıl geçtiğini zaten fark etmişsinizdir. Şüphe bunu size karşı kullanmayı sever ve çok geç der. Ama sizin yaşınızdaki insanlar her gün hayatlarını değiştiriyorlar. Korkusuz değil, buna rağmen şüpheyi etkisiz hale getirmek için o ertelenen projeyi alın ve ona kısa, somut ve müzakere edilemez bir son tarih verin. Örneğin, gelecek 5 gün içinde ilk görüşmeyi yapacağım. Şüphe, eyleme karşı koyamaz. Işığı yaktığınızda kaybolan bir gölge gibidir. Tereddüt devam ederse kendinize sorun. Eylemde bulunursam en kötü olası senaryo nedir? Neredeyse her zaman en kötü senaryo denememe pişmanlığından çok daha az yıkıcıdır. Zihin hareketsizken riskleri abartır. Ancak ilk adımı attığımızda birçok tehlikenin sadece hayal gücünün yarattığı hayaletler olduğunu görürüz. Şüphe daha fazla düşünmekle değil, daha az beklemekle yenilir. Bugün kusurlu bir karar asla kağıttan çıkmayan mükemmel bir plandan daha fazla gelecek inşa eder. Yürümeye başlamak için tüm yolu görmenize gerek yok. Sadece ilk adımı atın. Ve bunu yaptığınızda şaşırtıcı bir şey fark edeceksiniz. Şüphe, cevaplar bulduğunuz için değil, sonunda yanlış soruları sormayı bıraktığınız için kaybolur. Özgüven, birinin elinize koyduğu bir hediye değildir. Cesaretin her eylemiyle yükselen tuğlalardan yapılmış yavaş bir yapıdır.
Birçoğu hareket etmek için özgüvenli hissetmeyi beklemeleri gerektiğine inanır ancak tam tersidir. Özgüven sonradan gelir. Eylemin kızıdır, annesi değil. Theodore Roosevelt bunun canlı bir örneğidir. Çocukken kırılgan, hasta ve utangaç olan o, hayatın ona dayattığı sınırların arkasına saklanabilirdi. Ama her biriyle bilinçli olarak yüzleşmeyi seçti. Kendisi için fiziksel güçlendirme, entelektüel tartışma ve kamuoyu önüne çıkma, korkuyla bile, içeride titreyerek bile günlük bir program yarattı. Ve zamanla özgüven taşıyabileceğinden daha fazlasını taşımaya zorlanan kas gibi büyüdü. Bunu zor yoldan öğrendim. İlk büyük eserimi yayınladığımda eleştiriler sürü halinde geldi. Fikirlerimin basit, hayalperest, illüzyon sattığımı söylediler. İki seçeneğim vardı. Bu seslere inanmak veya yazmaya devam etmek. Devam etmeye karar verdim ve yazılan her sayfa karşıt seslerin artık gücü kalmayana kadar kendime olan güvenime bir oydu. Özgüvenin bir taş duvar gibi inşa edildiğini keşfettim. Her cesur eylem bir bloktur. Karşılaşılan her zorluk onu sabitleyen harçtır. Sorun şu ki birçok kişi hazır hissetmeyi bekliyor. Sanki bir gün cesaret dolu, korkusuz bir şekilde uyanacaklar ve ancak o zaman hareket edeceklermiş gibi. O gün asla gelmez. Özgüven bir yerden ortaya çıkan duygusal bir durum değildir. Yetenekli olduğunuzun birikmiş kanıtlarının sonucudur. Rahatsız edici bir durumla karşılaştığınız her seferinde, pes etmeden reddi göğüslediğiniz her seferinde, titrerken bile hareket ettiğiniz her seferinde kendi ellerinize, zihninize, sesinize güvenebileceğinize dair kendiniz için kanıt topluyorsunuz. Bunu pratikte uygulayın. 40 yaşın üzerindeyseniz ve yeniden başlamak için zaman kaybettiğinizi düşünüyorsanız basit bir anlaşma yapın. İstediğiniz hayata doğru, ne kadar küçük olursa olsun günlük bir eylem. Eğer halk arasında konuşmaktan korkuyorsanız bir iş toplantısında söz isteyerek başlayın. Girişimciliği hayal ediyorsanız henüz hiçbir şey sunmadan sadece dinlemek için potansiyel bir müşteriyle konuşun. Bir kitap yazmak istiyorsanız günde 100 kelime yazmayı taahhüt edin. 100 kelime kimseyi korkutmaz ancak bir yılın sonunda bu 30 binden fazla olur ve daha da önemlisi bu süreçte yeni bir kimlik inşa edilir. Küçük eylemlerin gücünü hafife almayın. Her bir engeli aştığınızda Ne kadar küçük görünürse görünsün, zihniniz kaydeder, yapabilirim ve bu kayıt birikir. Güvenli bir yere para koymak gibidir. Günde bir veya iki para işe yaramaz gibi görünür ancak zamanla kabı doldurur. Özgüven böyle büyür sessizce. Bir gün farklı yürüdüğünüzü, konuştuğunuzu ve karar verdiğinizi fark edene kadar. Çünkü korku kaybolduğu için değil, onun komuta etmesine izin vermediğiniz için. Sık sık tavsiye ettiğim bir teknik var. Her günün sonunda korkuya rağmen hareket ettiğiniz 3 anı yazın. Bunlar minimum olabilir. Bir toplantıda sorulan bir soru, kaçındığınız bir çağrı, ertelediğiniz bir karar. 30 gün içinde daha özgüvenli bir insan haline geldiğinize dair 90 kanıtınız olacak. Zihin gerçeklere karşı çıkmaz, onların önünde eğilir. Özgüven, kibir veya şüphelerin yokluğu değildir. Ne olursa olsun başa çıkabileceğinizi bilmenin huzurudur. Ve bu huzur ancak kendinizi kontrollü riske maruz bıraktığınızda, hatalardan ders aldığınızda ve ilerlemeye devam ettiğinizde doğar. Sır, doğru hissi beklemek değil, doğru hissi üretmek için hareket etmektir. Ve gün geçtikçe hareket ettiğinizde özgüven uzak bir umut olmaktan çıkar ve kişiliğinizin kalıcı bir özelliği haline gelir. Hayatı düşünmediğiniz bir şekilde değiştirebilecek bir şey önermek istiyorum. Ama bunun için gerçek cesarete ihtiyacınız olacak. Her şey sakin ve kontrol altında olduğunda hissettiğimiz türden değil, korkuya bakıp yine de hareket etmeyi seçtiğimizde doğan cesarete. Önümüzdeki 7 gün boyunca aylardır hatta yıllarca ertelediğiniz bir şeyi günde bir yapın. Büyük bir şey olmak zorunda değil, sadece korkunun sizi hareketsiz tutmak için bahane olarak kullandığı bir şey. Yapmaktan korktuğunuz bir çağrı varsa yapın. Ertelediğiniz zor bir konuşma varsa bugün için planlayın. Her zaman başlamayı hayal ettiğiniz bir projeniz varsa ilk adımı atın. Sadece bir adım. Taahhüt basit. Korkuya karşı 7 gün boyunca günlük bir eylem. Bu meydan okuma neden işe yarıyor? Çünkü korku ertelemeyle hayatta kalır. Beklemenin karanlığında büyür. Ama hareket ettiğinizde titrerken bile, güvensiz bile olsanız gücünü kaybetmeye başlar. Her eylem kendinizin etrafına inşa ettiğiniz hapishanenin duvarlarını oymak gibidir. İlk gün kalbiniz çarpacak, zihniniz harekete geçmekten kaçınmak için binlerce bahane üretecektir. Ama bir kere bitirdiğinizde hayal ettiğiniz kadar zorlayıcı olmadığını fark edeceksiniz.
İkinci gün direnç azalır. Üçüncü güne gelindiğinde içinizden uzun bir uykudan uyanmış bir şey varmış gibi garip bir özgüven filizlenmeye başlar. Sıradan erkeklerin ve kadınların bu basit egzersizle tüm kaderlerini değiştirdiğini gördüm. Bir arkadaşım birikimlerini kaybetme korkusuyla felç olarak küçük bir işletme açma hayalini yıllarca erteledi. Nihayet bu meydan okumayı kabul ettiğinde suları test etmek için sadece küçük ölçekte bir hafta sonu ürünlerini sunarak başladı. Keşfettiği şey sadece müşterilerinin olması değil, onu felç eden kaygının gerçek riskten sonsuz derecede daha büyük olduğuydu. 50 yaşın üzerindeki başka bir tanıdığım halk önünde konuşmaktan korkuyordu. İlk gün 3 kişiye kısa bir pasaj okudu. İkinci gün bir toplantıda soru sordu. Yedinci güne gelindiğinde fikirlerini daha büyük gruplara sunmak için gelen davetleri kabul ediyordu. Korku bir gecede kaybolmadı, eylemleri cesurlaştıkça küçüldü. 7 gün önemsiz görünebilir. Ancak aslında birçok insanın on yıllarca beslediği bir döngüyü paramparça ediyorlar. Cesur hissetmeyi bekleme, mükemmel durumu bekleme, korkunun kaybolmasını bekleme döngüsü. Korku kendiliğinden asla kaybolmaz. Eylem panzehirdir. Eylem kapıyı açan anahtardır. 7 günün sonunda aynı kişi olmayacaksınız. Dışsal sonuçlar hala küçük olabilir ancak içinizde kalıcı olarak bir şey değişiyor. Garantiler olmadan bile hareket edebileceğinizin, ilerlemek için kimsenin iznine ihtiyacınız olmadığının kesinliği. Ve bu yeni bir gelecek kuran şeydir. Belirsiz vaatler değil, izole edilmiş olumlu düşünceler değil, korkunun getirdiği sınırları her gün çiğneme pratiği. Günde bir eylem, 7 gün üst üste. Sonunda durgun olan yaşamın değil, sizin olduğunuzu göreceksiniz. Ve belki de uzun zamandır ilk kez özgürlüğün her zaman sizin erişiminizde olduğunu keşfedeceksiniz. Burada tartıştığımız her şeyden sonra zihninize kazınması gereken tek bir gerçek varsa o da şudur. Korku sadece ona verdiğiniz güce sahiptir. Her gün güvensizliklere rağmen hareket ettiğinizde bir zincir kırılır, görünmez bir duvar yıkılır ve içinizde yeni bir özgürlük alanı açılır. Ve bu da sadece dışsal başarıları değil, daha güçlü, daha bilinçli ve daha tatmin edici bir yaşamı inşa eden şeydir. Ve sürekli büyümeye bağlı olduğunuz için bir sonraki video burada sizi bekliyor. İçinde bu bilgelik merdiveninde birlikte bir basamak daha tırmanacağız. Böylece şimdi olduğunuzdan en az %1 daha iyi olacaksınız. Bana katıldığınız için çok teşekkür ederim. Bu yolculuğa birlikte devam etmek için bir sonraki videoda sizi bekliyor olacağım.